وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا. Yaptığınız ameller karşılığında her birinizin derecesi artıyor diyor Allah-u Teala ayet-i kerimede. Derece, cennet derece derece olacak. Cennete girmek için de sadece iman yetmiyor. İmanın yanına amel istiyor Allah-u Teala. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا. Amellerinizle dereceleriniz artar. Amellerinizle cenneti kazanırsınız. Yoksa sadece iman cenneti kazanma yetmiyor. Keşke öyle olsaydı. Yani Allah ve Resulü var, tamam iman ettik deyip kalsaydık da cenneti kazansaydık keşke. Ama öyle değil. Cenab-ı Allah yetmez diyor. Hem inanacaksınız hem de inancınızın gereği olan amelleri yapacaksınız diyor Allah-u Teala. Söz verdiniz diyor. Madem ki söz verdiniz, sözünüzü yerine getireceksiniz. Cenab-ı Allah ne emrederse yapacağımıza dair Allah'a söz verdik. Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim derken Cenab-ı Allah ne demek istiyor? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bana itaat edecek misiniz demektir. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin, ne emredersen itaat edeceğiz dedik. Allah'a söz verdik. O zaman Cenab-ı Allah'ın emirlerine uymamız gerekiyor muhterem kardeşlerim, cenneti kazanmak için. Şimdi cenneti kazanmak için ne yapmamız lazım? Cenneti kazandıran ameller nelerdir? Bu konu üzerinde duracağız inşallah. Cenneti kazanmak için nasıl ameller yapmamız lazım? Nasıl eylemler, nasıl hareketler yapmamız lazım? Bir kere en hızlı bir şekilde cenneti kazandıran amel nedir? Namazdır. Yani bir insan beş vakit namazını kılıyorsa, şartlarına riayet ederek, tabii bir de önemli olan namazın şartlarına riayet ederek kılmak var. Bir insan namaz kılıyor ama hiç şartlarına riayet etmeden kılıyor. En büyük şartı nedir namazın? Vaktinde kılınan namazdır makbul. Peygamber Efendimiz'e Ashab-ı Kiram'dan birisi geldi, sordu. Dedi ki ya Resulallah, eyyül amel efsal? Hangi amel daha faziletlidir? Yani ne demek? Hangi amel bizi daha güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde en kestirme yoldan cennete girdirir? Cennete girmenin en kestirme yolu, en birinci ameli, en birinci şartı as-salatu li vaktiha. Resulullah dedi ki vaktinde kılınan namazdır. Şimdi ezan okunduğu zaman okunur okunmaz camide kılınan namaz, vaktinde kılınan namazdır. Namazın ilk vakti ezanın okunduğu vakittir. Ne kadar bunu geciktirirsek fazileti o kadar düşüyor namazın.
Ne kadar geciktirirsek namazı, tamam bir dahaki ezan okununcaya kadar namaz kılınabilir ama ne olmuş oluyor? Namazın fazileti, sevabı, oradan alacağımız huşu, bereket, ihsan hep azalıyor. Onun için işte ezan okunur okunmaz camide olmak, camide cemaatle beraber namazı kılan bir insan beş vakit böyle devam eden hayatı boyunca o mutlaka cennete girecek. Yani namazı hiçbir amel geçemez. Bakın bir daha söylüyorum. Cennete girmek için hiçbir amel, hiçbir iyilik namazı geçemez. En başta namaz. Yani namaz olmazsa, namazda bazı hatalar ve kusurlar olursa o zaman bazı ameller gerekiyor cennete girmek için. Şimdi olabilir, vaktinde namaz kılamıyor olabiliriz. Hatta çoğu insanlar namaza sonradan başlıyorlar. Kazaya kalmış bir sürü namazları var. Namaza sonradan başlıyor ama namazlarını ne yapıyor? Kaza yapıyor. Bu insan da inşallah namazını kılanlarla beraber o da Cenab-ı Allah'ın affına mazhar olur da inşallah cennete girer. Ama işte namazda kusuru olanlar, hatası olanlar, kesiri olanlar, eksiği olanlar, Cenab-ı Allah da bunları zayi etmek istemiyor. Adam söz vermiş, tövbe etmiş, Ya Rabbi demiş, namazıma başlayacağım demiş, başlamış. 60'ında da olsa, 70'inde de olsa namaza başlamış ama namazda kusurları var. Değil mi? Geçmişe dönük bir sürü borcu var. Ve onları tamamlayamadan vefat etmiş olabilir. Ömrü yetmemiş yani kaza namazlarını kılmaya. O zaman bu durumda ne kurtaracak böyle bir insanı? Cennete girmek için nasıl bir amel işlemesi gerekirdi? Cenab-ı Allah neye bakıyor? Başka amellerine bakıyor. O amellerden birisi de nedir? Namazdan sonra en faziletli amel nedir acaba? Hani insanın namazı kurtarmadı, namazı eksik. Ondan sonra neye bakılıyor? Onu nereden öğreniyoruz? İşte sahabenin Peygamber Efendimiz'e sorduğu sorunun cevabından öğreniyoruz. Eyyül amel afsal. Cennete girdirecek birinci amel nedir diye sorunca Resulullah ne dedi? Namaz dedi. Nasıl namaz? Vaktinde kılınan namaz. Sümme eyyü. Tamam ya Resulallah. Demek ki anladık. Birincisi namazmış. Vaktinde kılınan namaz. Sümme eyyü. Sonra hangisi? Sonra hangi amelle cennete girebiliriz? Yani namazdan geçemedik. Doğru ya. Namazdan sınıfta kaldık. Başka bir şekilde cennete giremez miyiz?
İşte Resulullah ikinci olarak o sahabeye dedi ki, ikinci faziletli amel, cennete girdirecek en faziletli amellerinden ikincisi birrul valideyn, anneye babaya itaatkar olmak. Ya, gördün mü? İkinci amel, cennete insanı girdirecek ikinci amel nedir muhterem kardeşlerim? Anne babaya itaatkar olmak. Anasının babasının sözünü dinlemiş bir evlat. Hayatı boyunca annesini babasını hiç kırmamış. Ne istiyorlarsa yapmış. İstediklerini getirmiş. İstedikleri yere götürmüş. Onlar onu küçükken nasıl korudularsa, kışın soğuğundan, yazın sıcağından onu nasıl korudularsa, o da annelerini yaşlandıkları zaman yanında almış, bakmış, yedirmiş, içirmiş, soğuktan ve sıcaktan korumuş. Böyle bir evlat cenneti kazanır. Cenneti kazanmaması mümkün değil. Hatta Resulullah diyor ki, men ragime enfuhu men edrake valideyhi indel kiber ahadehuma ev kileyhima thumme lem yedhulul cennet. Bir insan düşünün. Allah ona yaşlılığında anasına babasına bakmasını nasip etmiş. Bu da nasip işidir yani. Herkese nasip olmaz. Bir evlat yaşlılığında anasına babasına bakabiliyorsa bu Allah'ın lütfudur ona. Bir evladın anası babası yaşlıyken yanındaysa bu ona Allah'ın lütfudur. Cenneti kazanması için bir imkandır, bir fırsattır, bir şanstır. Cenab-ı Allah bir şans vermiş. İşte böyle bir evlat diyor Peygamber Efendimiz. Yaşlılığında annesi babası yanındayken cenneti kazanamıyorsa yazıklar olsun diyor Peygamber Efendimiz. Nasıl cenneti kazanamaz diyor. Mümkün değil. Mutlaka cenneti Allah ona verir. Anasına babasına bakan, ona itaat eden, anasına babasına kötü söz söylemeyen, anasına babasına güler yüzle bakan bir evlat anasına babasına güler yüzle bakması bile onun için ibadettir. Anasına babasına gösterdiği o güler yüz var ya, hiç yüzünü somurtmuyor annesine babasına karşı. Hep güler, sevecen. Tamam anacığım, tamam babacığım. Siz bana Allah'ın emanetisiniz. Evet, anneler babalar evlatlarına annelerin emanetidir. Cenneti kazandıracak namazdan sonraki en değerli amel anneye babaya itaatkar davranmak, onları üzmemek, onları sevmek ve sevindirmektir muhterem kardeşler. Çok önemli. Böyle yapan bir insan mutlaka cennete girer diyor Peygamber Efendimiz. Bak, cenneti kazandıracak ameller. Tamam, namazdan eksiği var. Anasına babasına da gerektiği ihtimamı, önemi göze gösterememiş. Değil mi? Olabilir yani. Anası babası veya yaşlıyken yanında değildi. Böyle bir imkan nasip olmamış. Nasıl cennete girecek? Başka cennete girecek amel yok mu muhterem kardeşler? Var.
Var. Nedir o zaman? Başka nasıl cennete girebilir? Şöyle girebilir diyor Peygamber Efendimiz. Ashab-ı kirama sordu, dedi ki, içinizde dedi şu sayacağım amelleri bir gün içerisinde kim yapmıştır? Onu cennetle müjdeleyeceğim. İçinizde şimdi sayacağım cennetlik amelleri kim yaptıysa onu cennetle müjdeleyeceğim. Bugün dedi, men asbaha minkum el yevme saimen. Bugün içinizde oruçlu olan var mı diye sordu Peygamber Efendimiz. Demek ki ne anlıyoruz? Madem ki bu isteğe bağlı, bugün içinizde oruçlu olan var mı demek, o günün Ramazan olmadığını anlıyoruz. Ramazan olsaydı Peygamber Efendimiz böyle bir soru sormazdı. Çünkü herkes oruçlu olması gerekirdi. Demek ki Ramazan'ın haricinde oruç tutmak cennetlik amellerdenmiş. Bugün içinizde oruçlu olan var mı diye sorunca birisi el kaldırdı. Bütün cemaatin içerisinde sadece birisi. Muhterem kardeşlerim, demek ki Ramazan haricinde de oruç tutmamız gerekiyor cenneti kazanmak için. Cenab-ı Allah bakıyor amel defterimize, namazlarda eksiği var. Bakıyor amel defterimize, anasına babasına karşı olan davranışlarda eksiği var. Bakın bakalım orucu var mı? Oruç da yok. Ne yapacağız? Men âde minkum merizan. Peygamber Efendimiz tekrar soruyor. Diyor ki bugün diyor içinizde diyor hiç hasta ziyaret eden var mı? Allah Allah. Demek ki var ya, hasta ziyaret etmek de cennetlik amelmiş. Muhterem kardeşlerim, bu unutulmuş bir ameldir. Hasta ziyaretleri. Allah bütün hastalarımıza acil şifalar versin. Herkes hasta. Evinde böyle yatalak hastalar var. Mutlaka gidip gönlünü almak lazım. Mutlaka gidip ziyaret etmek lazım. Halini hatırını sormak lazım. Bu Cenab-ı Allah'ın çok hoşuna gidiyor bu iş. Cenneti veriyor karşılığında. Nasıl cennete gireceğiz? Her tarafımız eksik, kusurlu. Buradan bari cennete girelim. Hiç mi hayatında gidip de bir hastayı ziyaret edip de onun gönlünü almadın mı? Onu mutlu ettiğin kadar Allah da seni mutlu edecek. Men âde minkum merizan ga'ade fî mehârifil cenne. Kim diyor Peygamber Efendimiz hastaları ziyaret ederse gittiği yer cennet bahçesi olur onun için diyor. Başka bir alternatifi yok, mümkün değil. Sanki cennet bahçesinde oturuyor hastanın yanında otururken diyor Peygamber Efendimiz. Ve hastanın yanından ayrılıncaya kadar 70 bin melek ona şefaat ediyor diyor Peygamber Efendimiz. Dua ediyor, ya Rabbi bu kulunu cennete kabul eyle diye. Günahlarını affet diye melekler dua ediyor.
Böyle değerli bir amel terk edilir mi muhterem kardeşlerim? Ya bakıyoruz ne insanlar var yani, koşturuyorlar böyle. Neye koşturuyorlar? İyilik yapmaya koşturuyorlar. Gidiyor oradan bir fakir araştırıyor, fukara araştırıyor, yetim araştırıyor, dulları araştırıyor, hastaları ziyaret ediyor. Yok mu derdi olan? Bana gelsin diyor. Allah Allah diyoruz ya, adama bak yani. Neden koşturuyor bu adam? Kardeşim senin derdin ne? Neden? Meğersem adamın derdi cennetmiş be. Anlayamadık bunu şimdiye kadar. Ne uyanık adamlar var. Ne uyanık adamlar var. Adamın derdi cennetmiş. Biz de zannediyoruz ki lan niye koşturuyor bu adam? Boşuna koşturuyor yani. Peki orada da o tarakta da bezimiz yok. Yani orada da bir amelimiz yok. Ne yapacağız? Cennete giremeyecek miyiz? O zaman diyor ki Peygamber Efendimiz, bu soruyu sorduğu zaman bugün oruçlu olan aynı adam el kaldırdı. Bugün hasta ziyaret eden aynı adam el kaldırdı. Bir soru daha soruyor Peygamber Efendimiz. Men at'ama minkum el yevme miskinen. Bugün diyor içinizde bir fakir fukarayı, muhtaç olan bir insanın ihtiyacını gideren birisi var mı? Fakirin ihtiyacını gideren birisi var mı? Kaldırsın bakalım elini. Hemen gene aynı adam el kaldırıyor. Muhterem kardeşlerim, demek ki bir fakirin, fukaranın ihtiyacını gidermek, dünyadayken düşmüş olduğu badireden, o zorluktan, o sıkıntıdan onu kurtarmak neymiş? Cennetlik bir amelmiş. Cenab-ı Allah kulunu acıyacak, kulunu cennete alacak. Bir amel arıyor Allahu Teala. Yok mu böyle amel işleyenler? Hadi cennete. Onun için muhterem kardeşlerim, Resulullah Es-sa'i alel ermaleti vel miskin kel mücahidi fi sebilillah. Dulları ve yetimleri, fakir fukarayı gözetenler. Dul kadın yani. Kocası yok başında. Kim bakacak buna? Akrabası da yok. Herkes zaten şu anda birbirinden kaçıyor. Aman beni kimse görmesin de benden bir şey istemesin diye. Akraba da birbirinden kaçıyor şu anda yani. Ne dayısı var, ne amcası var, ne halası var. Kimsesiz kalmış. 3 tane çocukla, 4 tane çocukla. Bugün muhtarla görüştüm. Dedim var mı dedim köyünüzde muhtaç birisi. Hocam dedi birisi var, işten çıkarıldı. 3 tane çocuğu var, ortada kaldı. Yiyecek yemeği yok, bakan kimsesi yok. Ne yapacağız muhterem kardeşlerim şimdi? Ben arayınca buluyorum birilerini yani. Bu bizim ilçemizdeki insanlar. Bunlar bizim canlarımız. İmkanı olan varsa mutlaka araştırması lazım. Muhtarlara sormamız lazım.
Sosyal Yardımlaşma Vakfı kaymakamlığımızın oluşturduğu. Orada Murat Bey var. Gideceğiz, Murat Bey'e soracağız. İlçemizde fakir fukara olan kim var? Murat Bey. Değil mi? O bize söyleyecek, adres verecek. Bulmak isteyene çok adam var. Aramak isteyene çok adam var. Yardım etmek isteyene çok adam var. Kimse demesin ki hocam bizim ilçemizde fakir fukara yok. Cennete girmek istiyorsak yarın Cenab-ı Allah'ın sorusuna cevap verelim. Cenab-ı Allah diyor Peygamber Efendimiz kulunu almış soruyor. Yebne Adem cu'tu felem tud'imni. Ey Ademoğlu, ey insan, seni yarattım. Ben muhtaçken neden bana yardım etmedin? Adam şaşırıyor. Ya Rabbi diyor, sen alemlerin Rabbisin. Sen nasıl muhtaç olabilirsin? Nasıl yardım edecektim ben sana? Kulum diyor. Senin diyor dünyadayken fakir bir kuluma yardım etmen sanki bana yardım etmek gibidir. Eğer o kuluma yardım etseydin o yaptığın ameli bana yapmış gibi sayacaktım ve seni cennetime alacaktım. Bak. Cenab-ı Allah cenneti aslında bize rahat bir şekilde veriyor, sunuyor da herhalde bizim işimize gelmiyor yani. Biz cenneti pek arzulamıyoruz yani. Cenneti arzulayanlar canlarını ve mallarını ortaya koymuşlar. Ashab-ı kiram savaşırken muhterem kardeşlerim aç savaşıyordu, aç. Cebinde 3 tane hurması olan bir sahabe savaş esnasında açlığını bastırmak için cebindeki hurmaları çıkardı, onları yiyecek. Resulullah dedi ki şehit olana cennet var dedi. Tam o esnada. Bu savaşta Allah için canınızı ortaya koydunuz ya. Şehit olana cennet var. Ya Resulallah ben şimdi ölürsem direkt cennete mi gidiyorum? Evet dedi. Vallahi sen şimdi ölürsen direkt cennettesin dedi. Elindeki 3 tane hurmayı da attı. Yallah. Ve şehit oldu. Yemeden. Ya muhterem kardeşlerim, cennet arzusu olmak lazım yani. Cenneti arzulamak lazım. Aşk bu, sevda bu. Allah cenneti sevenlere cennet veriyor. Cenneti düşünmeyen adam zaten bu amelleri yapması da ona nasip olmaz. Cenneti düşünmeyen adama namaz kılmak nasip olmaz. Anasına babasına iyi davranmak nasip olmaz. Fakir fukara yedirmek nasip olmaz. Hasta ziyareti yapmak nasip olmaz. İyilik yapmak nasip olmaz. Olmaz da olmaz. Cenab-ı Allah cümlemize böyle hayırlı ameller işleyebilmeyi nasip eylesin inşallah. O el kaldıran üçüncüye de aynı adam el kaldırdı. Bir soru daha sordu Peygamber Efendimiz. Dedi ki Men tebi'a minkum el yevme cenazeten. Bugün dedi, kim dedi bir cenazeyi teşyi etti? Cenazenin namazını kıldı, namazdan sonra mezarlığa gitti. Orada onun gömmesine yardımcı oldu. Orada arkasından dua etti. Cenaze teşyiğine katılan var mı aranızda deyince gene aynı adam elini kaldırdı. Dedi ki sen cennetliksin dedi. Sana cennet müjdeler olsun. Kimdi acaba o adam? O var ya o muhterem kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tı. Cenab-ı Allah dediğim şekilde cümlemize cennetlik ameller işleyebilmeyi nasip eylesin. Allah-u Teala fakir fukarayı gözetebilmeyi de bizlere nasip eylesin. Mevla Teala elimize imkan versin, fırsat versin de biz de böyle hayırlı cennetlik ameller işleyebilmek nasip olsun.